İzin gününü burada değerlendirmek istedik. Daha önce gelmiştim bu kanyona. Şimdi de arkadaşlarımızı ve çocuklarımızı gezdirmek istedik. Hava çok güzel, burası çok güzel. Ve bayağı da yol yapıp geldik. Neredeyse bir buçuk saat yol yapıp geldik.
Balat'tan, Bursa'dan geldik.
Bursa Balat'tan geldik. Evet, çok keyifliyiz şu an.
Burası çok güzel. Yani tek diyebileceğim bu. İlk defa geliyorum ve çok beğendim.
Çok beğendim.
Yaklaşık bir beş altı sene önce bir grupla gelmiştik. O zaman çok beğenmiştik burayı. Hafif böyle birazcık şey e, Survivor tarzı parkurları olduğu için çok hoşumuza gidiyordu. Ama çok uzun zamandır kısmet olmadı. Şimdi dedik hep birlikte toplanmışken yine gelelim.
Gayet güzel, e, yeşillik ve Bursa'da keşfedilmesi gereken bir yer olduğunu düşünüyorum.
Tamam, alsın işte, satış olur. Ne kadar?
Bozulmamış e, tabiatıyla, e, oksijen deposuyla, doğal güzellikleriyle gerçekten bir saklı cennet. Bu saklı cennette e, Gün geçirmek herkesin, herkes için büyük bir şanstır. Bizler de tüm hemşerilerimizi bundan sonraki bu normalleşme sürecinde Orhaneli'mize bekleriz. Özellikle Sadağı Kanyonumuz bir tabiat parkı. Bu tabiat parkını herkesin görmesini arzu ediyoruz. Gerçekten Türkiye'nin en önemli kanyonu Sadağı Kanyonu'dur. Sadağı Kanyonu yaklaşık elli metre yüksekliğin yüksekliğindeki taş bir derenin içerisinden geçiyorsunuz. Öyle bir yürüyüş yolları var. Gerçekten en sıcak olduğu zamanda bile klimalı bir ortamdaymış gibi sıcaklık derecesinin normal sıcaklık derecelerinin yarılarına kadar düştüğü, yani otuz sekiz kırk derece olduğu bir gün, bir günde yirmi derece gibi, yirmi iki derece gibi sıcaklığı olan bir yer. Bu doğal klimadan, bu doğal serinlikten yaz günü önümüzdeki günlerde tüm hemşerilerimizin faydalanmasını arzu ediyoruz.